En yüksek puanı da 2 haftadır burada olan yarışmacılarımıza geldiği 4 günde, 5 günde fark atan Buse, 105 puan.
Wow.
Niye bana bakıyorsun Gizem öyle? Kötü kötü.
Siz sunuyorsunuz ya o yüzden.
Hiç öyle değil. Ben onun <laughs> baktığındakine
Sizce ben Buse'yi kıskanacak insan mıyım Hakan Bey? Beni bu algıya lütfen katmayın.
Orası ben bilemem. Hayır, bana nefretle bakıyorsun.
Yok hayır, sizi çok sevdiğimi gayet biliyorsunuz. Teşekkürler.
Şimdi arkadaşlar 20 puanlık fark oldu. 367 puanla birincisiniz. 20 bin liranın sahibisiniz.
Oh! Bak sevincin ne kadar güzel.
O 20'nin onu benim, onu sizin. <laughs>
Yo, size net söyledim.
Hakan Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Hiçbirinizle de konuşmam. Hiçbirinizle de konuşmam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Bütün kız çocuklarına gelsin.
Evet.
Ne gelsin?
Tüm kız çocuklarına bu kazancımız, bu kazanç
Sevincimiz, bütün kız kazancımız, bütün kız
Hadi inşallah.
sevincimiz hepsine gitsin.
çocuklarına gelsin.
İnşallah. Biz de öpüyoruz onları.
Yes.
Kızlar sizi böyle alıyoruz. 347 puanla. 20 puan altındasınız. Ve aranızdan biri az sonra stil ikonu olma yolunda eve dönüş yoluna geçecek. Şimdi biz 3 jüri üyesi, 3 kişiyi koruma altına alacağız. Ve bizim koruduğumuz arkadaşlarınız da diğer ikiden birini gitmesinin sebebi olacak. Yani sebep biz değiliz, kendi arkadaşları. Evet, Aslan kimi koruma altına alıyorsun?
Sebebini söylüyor muyum?
Evet.
Asla kendine yakışan bir cümle kurmadığına inandığım için Gizem'i.
Gizem seni alalım yerine.
Gidemiyorsun hayatım, kusura bakma.
Geç.
Gidemedim.
Ivana.
En güçlü yarışmacı kurmak istemiyorum. Beni bu hafta biraz şaşırdı yarışmacı kurmak istiyorum. Çünkü tarzında fark biraz yarattı. Biraz da modern ve maskülen geldiği için, kendinin tarzında dışında çıktığı için ve yüksek puanları aldı bu hafta. Çoğu zaman da doğru giymiş ve gelmiş. Konsepte de doğru çalışmış. O da
Evet.
Funda. Bugün eksik ama bütün hafta hakikaten çok iyiydin.
Ortalayın. 3 tane birbirinden tatlı yarışmacı kaldı. Nur ilk günden beri ben galiba size içinizde en çok puanı kime verdim?
Buradayım.
Herhalde Nur'a verdim değil mi? Ay'a pek yüksek verdiğimi <laughs> düşünmüyorum.
Tamam, ben de hiç uzatmadan daha da iyi gelmesini umarak ayı koruyorum. Geç.
Gel koş.
Evet, ikinizden biri bize veda edecek. Ve takım arkadaşlarınızın şimdi sırayla neden ve kimi gönderdiklerini. Gizem.
Ay ben ilk başlamasam. Ben kötü giyindiği için değil ama Aslı'nın bir şans hak ettiğini düşünüyorum. Nur.
Gidiyor.
Bana göre evet.
Funda.
Ben de ihaleyi Ay'a bırakarak Nur'un kendini geliştirdiğini görerek Nur diyorum.
Kalmak için.
Kalsın.
Kalsın diye.
O zaman sen Aslı'yı yolluyorsun.
Evet, ihaleyi
Ay.
Ay karar verecek.
Ay'a bıraktım.
Ben de Aslı'nın şans hak ettiğini düşünüyorum.
Kim?
Aslı kalmalı bence de.
Aslı kalsın.
Şok oldum.
Nur gidiyor demek ki.
Ay hangisine sevineyim hangisine ağlayayım.
Aa, ben bunu beklemiyordum bu arada kızlar.
Aşkım sen kaldın, gitmiyorsun, ağlama.
Ay ben de ağlayacağım kanka, çok pişman oldum.
Hiç beklemiyordum bu sonucunu.
Çok keyifliydi.
Berke kaldığı için ağlıyor.
Nur, yarışma için olduğunu teşekkür etmek istiyoruz.
Ben de sizlere teşekkür ederim.
Eminin verdiğin için teşekkür etmek istiyoruz. Burada çok güzel şeylere...
Arkadaşlarınla da vedalaş ve seni
Tamam.
Nurcum
yollayalım.
Burada
Hoşça kalın.
teşekkürler her şey için.
güzel şeylere gösterdiğin için teşekkür etmek istiyoruz.
Ben sizlere teşekkür ederim.
Sana influencer hayatında da çok başarılar diliyorum.
Ay, boş ver.
Bir dahaki belki tekrar başvurur, tekrar bizimle olur. Bilmezsin ki.
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de öyle. Manyak mısınız? Benim için sıkıntı değil ki.
Evet Nur, seni alalım böyle. Son söylemek istediğin bir şey var mı? İzleyenlere, sevdiklerine, bize.
Biliyorum ki beni izleyenler zaten beni oldukça iyi tanıyor. Geri kalan yarışmacı arkadaşlara da başarılar diliyorum. Gayet keyifliydi benim için burada olmak.
Senle olmak da bizim için keyifliydi.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Teşekkürler Nurcuğum. Yol açık olsun.
Çok sağ olun.
Yolladınız canım iyi kızı.
Ben yollamadım. Ben Nur'u koruma altına
Hadi oradan.
Prensesim ağlama yavrum.
Kaldın sen.
Ağlama güzellik ağlama.
Kaldın sen. Gitmiyorsun.
Haydi bakalım. Bir hafta daha çekeceğiz.
Biz ağlamalıyız sen bir hafta daha bizimle.
Biz ağlamalıyız aslında. <laughs> Yavrum. Oo. Ya baksana.
Ben çok hazırlanmıştım.
Ya.
Ya.
Ne hissedeceğimi bilmiyorum.
Ozi senle kapatalım bugün ama o çirkin ağlarken çok çirkin oluyorsun.
Teşekkür ederim. Tamam.
Ağlamayı bırak.
Tamam.
<laughs> Gül, sana gülmek yakışıyor. Tüm kız çocuklarına. Bugünün mottosu bu. Pazartesi yepyeni bir arkadaş bizlerle. Bakalım o da Nil'in geldiği gibi herkesi geride bırakıp birinci olabilecek mi? Serbest konseptle stil ikonu kızlarıyla pazartesi görüşmek üzere.